Takvimlerimiz 10 Aralık Çarşambayı gösteriyor. Saatler 17.30. Sizler Ekotürk'te Gün Sonu programına hoş geldiniz. Elbette kritik iki günün içerisindeyiz. Bugün Amerika'dan Fed tarafından faiz kararını karşılayacağız. Yarın da saatler 2'yi gösterdiğinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılıyor olacağız. Elbette buna dair, enflasyona dair ve de küresel gelişmelere dair beklentileri çokça konuşmaya devam edeceğiz. Ama ilk olarak bugün açıklanan verilerle başlayalım. Sanayi üretimi açıklandı biliyorsunuz. Bugün sanayi üretimine ilişkin Türkiye'nin genel tablosu ne şekilde? Şöyle bir bakmak istiyorum. Elbette rakamlara bakacak olursak aylık bazda %0,1 azalış, yıllık bazda ise %2,2'lik bir artış kaydedildi. Zaten Türkiye'de sanayi konusu biliyorsunuz sanayiciler tarafından çokça konuşulan ve de tartışılan meselelerin arasında. Açıkçası genel tabloya baktığınız zaman Ocak ayından Ekim ayına kadar 2025'in şöyle bir tablosuna baktığınız zaman elbette zikzaklı bir görünüm hakim. Sanayi tarafında aylık bazda genelde daralmaların olduğu, yıllık bazda ise artışlar olmasına karşın aylık bazda daralmaların olduğu ve de zikzaklı bir görünüm hakim. Alt başlıkları da verecek olursam madencilik ve taş ocakçılığı sektörü endeksi ise yıllık %9,4 arttı. İmalat sanayi sektörü ise %1,9 arttı diyelim. Burada aylık eğilimin zayıf ve de açıkçası imalat sanayinin özellikle baskı altında olduğunu söyleyebiliriz. Burada güçlü ve sürdürülebilir bir ivme henüz kazanılmadı ve de biliyorsunuz uygulanan para politikasından en çok şikayet eden demeyelim ama faturasını çektiğini düşünen taraf sanayi tarafı ve sanayicilerin şu anda en çok yakındığı konulardan başında da finansman maliyetlerinin yüksek olması ve de reel kurun imalat için yeterince rekabetçi olmamasından yakınıyorlar diyelim. Bir de inşaat maliyet endeksine bakalım. Orada da biliyorsunuz enflasyon alt başlıkları arasında konut kalemi çokça burada enflasyonu tetikleyen başlıklar altında. Orada talep fazla, arz noktasında da işte görüyorsunuz maliyetlerin arttığı bir tablo var. 2025 yılında şöyle bir baktığınız zaman Ocak ayında %26'ya yakın bir maliyet endeksi vardı. 22'ye kadar inmiş olsa da orada henüz hala istenilen seviyeye gelinemedi. Orada alt başlıkları da verecek olursam malzeme endeksi bir önceki aya göre %1,18, işçilik endeksi ise %0,59 arttı. Dolayısıyla bu tabloya baktığımız zaman da maliyetlerin, inşaat maliyetlerinde arttığını görüyoruz. Bu mevzuyu ve de diğer konu başlıklarını konuşmak üzere Bulls Portföy Finansal Analisti Salih Oğuzhan Sever bizlerle birlikte. Salih Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şöyle inşaat maliyet endeksine baktığımız zaman elbette talep orada çok fazla ama arz tarafında da maliyet kalemlerinin arttığı bir tabloyu görüyoruz. Biz nasıl çözeceğiz bu konut sorununu? Çünkü orada bakıyorsunuz fiyatlar da artıyor. Bir çıkmazın içerisinde miyiz? Bu sarmaldan nasıl çıkacağız?
Bu sarmaldan çıkmamız bir günde oluşan bir problem olmadığı için elbette bir günde olmayacak. Uzun bir zaman alacak. Ancak son dönemde özellikle kredi musluklarının ciddi anlamda kapatılmış olması talebin önünde çok büyük bir engel oldu. Ve bu engel devam ediyorken de yaklaşık bir yılı aşkın süredir bu sürecin içerisindeyiz. Piyasadaki talepkar olan taraf, yani konut ihtiyacı olan taraf artık fiyatlar çok hızlı şekilde yükseliyor algısından biraz sıyrılmış gibi. Sahadan en azından yansımalar böyle. Bu kanaate de nereden varıyoruz? Elbette gayrimenkul satışlarına aracılık eden emlakçılardan ya da ofislerden duyduklarımızla bu kanaate varabiliyoruz. Talep tarafına baktığımızda, TÜİK'ten gelen verilere baktığımızda tam tersi bir durum söz konusu. Konut satış rakamlarına baktığımızda her ay yeni rekorlar kırıyoruz. Ancak burada son dönemde özellikle ikinci el konut satışının arttığını ve bu satışların ne kadarının zorunlu satışlar olduğunu ölçümleyemediğimiz bir veriyle okuyoruz. Kriz demeyelim, sıkılaşmanın bu kadar uzun sürdüğü dönemlerde konut satışlarında farklı konular gündeme gelir. Nedir bunlar? Zorunlu satışlar, kredi ödeyememekten ya da iş bozulmaları sebebiyle elden varlık çıkarma konuları. Yine bunun yanı sıra henüz bu noktaya gelmemiş varlık sahiplerinin olası risklere karşı kendini korumak adına varlıklarını kendi üzerinden çıkarması gibi durumlar sıkça karşılaşılan bir durum. Aslında konut verisini doğru ölçebilmek adına bir yandan da mahkemelerde muvazaalı satış konularının ne kadar arttığını ölçebileceğimiz bir veriye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Maliyet tarafına baktığımızda da sene başından bu yana evet artış var, bunu inkar etmiyoruz. Ancak %22.57'lik bir total artıştan bahsediyoruz son bir yılda. Bu açıdan baktığımızda da enflasyonun neredeyse 9 puan gerisinden seyrediyor. Yani inşaat maliyetleri acaba gerçekten söylenildiği kadar çok artmıyor mu sorusunun cevabını buradan biraz alabiliyoruz. Yeni konut yapım maliyetleri yapısal tarafta ciddi anlamda artmıyor. Bu tartışmasız. Enflasyonun gerisinde artıyor. Kırılımlarına baktığımızda malzeme çok daha geride, %18.42 seviyelerinde kaldığını görüyoruz. İşçilik tarafına baktığımızda da neredeyse enflasyonla Aynı seviyelerde %29.94 seviyelerinde bir maliyet artışı olduğunu okuyoruz. Bu açıdan baktığımızda enflasyona paralel bir artış olması oldukça anlaşılabilir, kabul edilebilir. Ancak ilan sitelerindeki ilan fiyatlarını geçtiğimiz yılla mukayese ettiğimizde artışların bu şekilde olmadığını görüyoruz. Ancak ilan satış ilanlarındaki ilan sayısı artışına baktığımızda burada da bazı gayrimenkul yatırımcılarının sanki varlıklarını satarak likide etme ve likit tarafta kalıp farklı alternatiflerde yatırımlarını tasarruf etme arzusu olduğunu gözlemleyebiliyoruz. İhtiyacı olan bir kesim elbette var. Ancak TÜİK'ten yine gelen nüfus verilerine baktığımızda önümüzdeki yıllarda yeni konut ihtiyacı çok daha az olacak gibi görünüyor. Doğurganlık oranı yıllık %1,5'un altında 1,40'lı seviyelere gerilemiş durumda. 2020 yılına kadar her yıl 2 milyon seviyesinde doğum gerçekleşiyorken bu rakam bugün 1,5 milyonların altına, özür diliyorum 1 milyonun üzerinde seyrediyorken bugün artık 1 milyonun altında seviyelere gelmiş durumda. Önümüzdeki yıllarda çok ciddi konut stokları, ancak belki de buna talebi olmayacak bir nüfusla karşı karşıya kalacağız. O zamanı tabii ki oldukça uzun zaman var. Ancak bu noktaya geldiğimizde o gayrimenkullerin fiyatları ne seviyede olacak? Bugünden öngörmemiz mümkün değil. Sadece uzun vadede bugünkü kadar çok talep olmayacağını öngörebilmek belki mümkün. Talep olan tarafta da sosyal konut projesine ciddi bir rağbet olduğu, yaklaşık 5.3 milyon kişi seviyesinde bir talep doğduğunu gördük burada. Yine bununla alakalı resmi bir veri yok ancak sahadan duyduğumuz ve okuduklarımızla görüyoruz ki birçok kişi kuraya katılma hakkına sahip olabilecek bütün kimlikler üzerinden başvuru yapmayı ve buradan bir şekilde gayrimenkul edinmeyi amaçladı ve hedefledi. Sosyal konut projesi eğer planlandığı gibi hayata geçebilirse 500 bin konutla konut ihtiyacının önemli bir kısmını çözme ihtimali var. Çünkü bu sistem eğer gerçekten sağlıklı bir şekilde kurulabilirse devamı da gerçekleşebilir ve devamının gerçekleşmesiyle birlikte ihtiyacı ciddi derecede karşılayabilir. Bu açıdan baktığımızda maliyetler konusuna tekrar geri dönelim. Enflasyonun gerisinde, yani reel anlamda artmayan bir maliyetten bahsediyoruz. Bir tek burada arsa maliyetleri konusuna belki odaklanmak lazım. Orada rantiye ile alakalı nasıl bir model kurulabilir? Arsa maliyetleriyle alakalı yeni bir kurgu sağlanabilir mi? Belki buna bakması gerekir ilgili otoritenin. Ancak maliyet tarafında günden güne ivmenin geri çekildiğini görmekteyiz.
Öte yandan tabii artık Aralık ayı ile beraber milyonların da gözü kulağı asgari ücret noktasında. Bu bağlamda Amerikalı bankadan JP Morgan'dan bir tahmin de geldi. %25'lik bir zam yapılacağı noktasında bir tahmin geldi ki bu da 27.130 TL'ye tekabül ediyor. O noktada sizin beklentileriniz nasıl şekilleniyor ve de dezenflasyon sürecinde olası bir beklentilerin üzerinde asgari ücret zammı dezenflasyon sürecine de orada bir olumsuz etki yaratır mı? Yoksa enflasyonun açıkçası hane halklarından kaynaklandığını söylemememiz de doğru olur mu?
Türkiye'de yapılacak asgari ücret artışının enflasyona etkisi oldukça sınırlı olacaktır. Teamüllerde kesinlikle ücretin enflasyon üzerinde bir etkisi olduğu ölçülebilir. Ancak Türkiye'de enflasyonun temel problemi bu değildir. Yayına girerken söylediğiniz bir cümle vardı. Enflasyon, dezenflasyon sürecindeki sıkılaşmanın cezasını sanayiciler çektiğini ifade ediyordu. Böyle bir süreçten geçtik. Evet, biz bir sıkılaşma dönemine girdik ancak bu sıkılaşma döneminde enflasyonu dizginleyebilmek yerine birazcık sanayiciyi cezalandırmış gibi olduk. Çünkü bizdeki enflasyonun sebebi üretimden kaynaklanmıyor, tüketim tarafından kaynaklanıyordu. Tüketim tarafındaki talebi kısmak bugünkü koşullarda çok çok mümkün değil. Neden? Geçtiğimiz Ağustos ayında Merkez Bankası'nın yayınladığı bir raporda, enflasyon görünümünde hane gelirlerinin önemli bir kısmının serbest durumda kaldığı, geçtiğimiz 5-6 yıllık süreçte kullanılan konut kredilerinin ya da ihtiyaç kredilerinin enflasyon karşısında ciddi anlamda ezilmesiyle birlikte hane gelirlerinin büyük bir kısmının serbest kaldığı ve bu serbest kalan kısmın total gelirin içerisinde büyük bir pay almasından dolayı sürekli talebe döndüğünü anlatıyordu. Ve bu talepten dolayı da tüketim odaklı enflasyonun önüne bir türlü geçemiyoruz. Bunun önüne geçmek mümkün mü? Mevcut durumda söylediğim gibi çok çok mümkün değil. Bunu yapısal olarak değiştirmemiz de mümkün değil. Bir kısım zenginleşirken ucuz kredilerle ne yazık ki hane içi gelirlerde böyle bir pay oluştu ve bu uzun dönemli olarak eğer yatırıma evrilemezse, yatırıma yönlendirilmeye bu hane halkı ikna edilemezse bu durumda da enflasyon önünde tüketim tarafında en önemli engel olacak bizim için. Ne yazık ki bizim hane halkımızın da toplum kültürü sebebiyle en büyük talebi eğer olursa yatırım tarafında altın oluyor. Altın tarafına gittiğinde de ekonomi içerisindeki kaynak kayıt dışı hale dönüyor. Ekonomiden dışarı çıkarılmış oluyor fiziki tarafta. Yani iki taraftan da iktisadi tahammülleri zorlayan bir durum söz konusu. Ancak burada kesinlikle ama kesinlikle önümüzdeki süreçte enflasyonun zorluğunu yaşamaya devam edeceğiz.
Bunun tek sebebi de tek başına asla asgari ücret olmayacak. Gelelim JP Morgan'ın tahminine. JP Morgan geçtiğimiz yıl çok başarılı bir tahmin yapmıştı. Anımsayacaksınız, geçtiğimiz sene Kasım-Aralık aylarında %40, %50'li seviyelerde asgari ücret zammı bekleniyorken JP Morgan %30 seviyesinde bir artış olacağını öngörmüştü. Ve yılbaşına geldiğimizde de JP Morgan'ın tahmini nokta atışı olarak gerçekleşti. Önümüzdeki günlerde ilk toplantı yapılmaya başlanacak. Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam takvimi. JP Morgan'ın tahminini oldukça makul bulduk. Çünkü Merkez Bankası'nın 2026 enflasyon hedefinin %20'ler seviyesinde olduğunu unutmamak lazım. Bu %20'nin üzerine bir miktar yaşam payı, bir miktar, yani küçük bir miktar marj konularak devam edilmesi oldukça anlaşılabilir olacaktır. Bu sebeple muhtemelen JP Morgan'ın tahmini gerçekleşecek ve %25'ler seviyesinde bir asgari ücret zammı göreceğiz.
Öte yandan tabii merkez bankalarında konuşmak gerekiyor. Perşembe gününe başlayalım, sonra FED tarafına geçiş sağlayalım. Orada bu senenin son faiz kararı olacağından ötürü Ocak ayı ile birlikte ücretlerin de artmasından kaynaklı agresif bir faiz indirimi gelebilir beklentisi de var. Sizin beklentileriniz nasıl şekilleniyor ve de Merkez Bankası tarafından Perşembe günü nasıl bir mesaj verilmesini bekleniyorsunuz?
Aslına baktığımızda geçtiğimiz ayki toplantıda 100 puan indiren Merkez Bankası'nın bu toplantıda elini çok daha geniş tutabilme ihtimali, en azından bunun için bir oyun alanı var. Çünkü hatırlayalım, geçtiğimiz ay Ekim enflasyon verisi geldiğinde %3,23'lük bir veriyle karşı karşıya kalmıştık. Ve bu veri oldukça yüksekti. Verinin hemen sonrasında da acaba dezenflasyonun sonuna mı geldik, faiz indirimleri duracak mı sorusu gündeme gelmişti. Mevcut durumda Kasım verisi geldikten sonra neredeyse ana eğilimdeki mevcut noktamıza geri döndük enflasyon tarafında ve 1.9'lar seviyesinde enflasyon hızı. Bunun gibi bir veri geldiğinde %0.87 gibi bir veri gelmişken Merkez Bankası'nın 250 baz puan indirim yapmasını beklerdim. Ama ve lakin geçtiğimiz ay o koşullar içerisinde 1 puanlık indirim, yani 100 puanlık indirim gerçekleştikten sonra o 100 puanı bu 250'nin içerisinden bir pay olarak kabul edip bu ay 150 puan indirim yapmalarını bekliyorum açıkçası. Zaten 40 seviyesinin psikolojik eşiğin altına indik. 39,5'lar seviyesindeyiz. Bu indirimle beraber de 38,5 seviyesine geri çekileceğiz. Toplantı metniyle alakalı ne bekliyoruz? Yılbaşına doğru giderken son toplantıda bir miktar Daha ılıman, yani güvercin söylemler olmasını bekleyebiliriz. Mutlaka sıkılaşma üzerindeki kararlılıktan bahsedilecektir. Çünkü enflasyonun en zor yerine geliyoruz 2026 yılına doğru geçerken. Baz etkilerinin düşmeye başladığı, yapışkanlık etkisini çok daha fazla hissedeceğimiz bir sürecin içerisine giriyoruz. Bu sebeple sıkılaşma söylemleri yine yer alacaktır. Ancak metin içerisinde ılımlı maddeleri beklemekteyiz. Çünkü 2026 yılının ikinci yarısında piyasaların artık Merkez Bankası'ndan müspet hamleler yapılması yönünde beklentileri var. Ufak ufak bunun yolunun da hazırlanması gerekiyor. Piyasalar durumun ciddiyetini zaten anlamış durumdalar. Sıkılığın ciddiyetini zaten anlamış durumdalar. Şu anda geçtiğimiz dönemlerde olduğu gibi beklentiye istinaden değil, maliyete istinaden fiyatlamaların uygulandığını daha çok görüyoruz, daha çok şahit oluyoruz. Artık veriye dayanır bir durum gelişmeye başladığı için burada artık söylemlerin bir miktar iyileşmesi, reel sektör tarafına umut verilmesi gerektiğini düşünüyorum. 150 puan indirim olması oldukça muhtemel. Metinde sıkılaşmayla alakalı şahin ifade devam. Ancak diğer maddelerde gevşeme, yani biraz güvercinlik söz konusu olacaktır.
Tabii FED tarafında da 25 baz puanlık bir indirim şu anda %90 ihtimalle kuvvetle muhtemel ama o tarafta da Wall Street tarafında da yatırımcıların birazcık daha büyük pozisyon almaktan da kaçındığı bir şu anda dakikaların içerisindeyiz. Hem FED'e ilişkin hem de ABD borsalarına ilişkin bugün nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz?
25 puan artık kesinleşti gibi. Hassett açıklamasında elimde olsa daha fazla indiririm söylemiyle önümüzdeki dönemde koltuğa geçtiğinde neler yapacağını bence açıkça ifade etti. Piyasalar tarafına baktığımızda da evet, yüksek pozisyonlar almaktan imtina ediyorlar. Bu durumda bir çekingenlik söz konusu, tartışmasız. Bunun elbette sebeplerini çok detaylı ve etraflı tartışabiliriz. İki ana taraftan bakalım. Birincisi, yapay zeka konusunun artık biraz daha sesli şekilde tartışılmaya başlanmış olması. Çünkü her ne kadar sağlam temellere dayalı olarak görünüyor olsa da çok büyük bir performans yarattığını kimse inkar edemez. Bu açıdan da baktığımızda bir eleştiri, özellikle 7 şirket odağındaki hareketlilik artık tartışılır hale geldi. Hele hele 90'larda dotcom krizini yaşamış bir Amerika, 2008'de Lehman Brothers sürecini, mortgage krizini yaşamış bir Amerika'dan bahsediyorken Bu kadar büyük rakamların konuşulduğu bir yerde endişeli olunması, tedirgin olunması çok da yadırganacak bir durum değil. Bu açıdan baktığımızda durum bu. İkinci açıdan şöyle bakalım. Sene başından beri %50'nin üzerinde getiriler sağlandı. Hisse bazına inildiğinde birebirin üzerinde performanslar yaratılan şirketler olduğunu görüyoruz. Yılın bu dönemine gelmişken bir yıllık süreçte elde edilmiş böylesine bir performansı fon yöneticilerinin ellerinin tersiyle itmelerini çok da beklemek doğru değil. Bir miktar realizasyon piyasada sığlaşmaya sebebiyet verecektir. Biraz da herkes bekle gör durumuna geçmeye başladı gibi. Çünkü Hassett koltuğa geçtikten sonra tam olarak nasıl bir yönetim olacağı haliyle endişe yaratıyor. Acaba evet, faiz indirimi borsalara yarar ancak gerçekten piyasanın bu faiz indirimini kaldıracak gücü var mı yok mu? Bunu düşünüyorlar bence, bunu tartışıyorlar. Bunu kabullenmek kolay değil, sindirilmesi gerekir. Güçlü bir performans. Bu kadar süreden sonra böylesine bir dinlenme oldukça makul.
Tabii son 3 dakikamız. 3 dakikada biraz Avrupa tarafını konuşalım. Bugün ECB Başkanı Lagarde Aralık ayında büyüme tahminlerini yükseltebileceklerine ilişkin bir ifade kullandı. Avrupa tarafında da tabii istihdam ve enflasyon noktasında bir mücadele var. Oraya ilişkin tahminleriniz nasıl şekilleniyor ve de 2026 ile birlikte birazcık da artık olumlu bir senaryoyu görebilir miyiz Euro bölgesinde?
Euro bölgesinin problemi dünyadan çok farklı aslına baktığımızda. Ciddi bir yaşlılık, ciddi bir iş gücü kaybı durumu söz konusu. İstihdamla alakalı sorunlar. 1940'larda geliştirmiş oldukları teknolojiler artık demode hale gelmeye başladı. Yine tarım tarafındaki hamleleri bir miktar kendilerini taşıyor olsa da bu ne kadar daha devam edecek, gıda odağında nasıl sürecek bu hikaye bilemiyoruz. Biz ülke olarak alışığız. Dünyadaki hikayelerden genel olarak hep geride kalabiliyoruz. O yüzden sonrasında biz bu açığımızı tamamlamak konusunda tecrübeliyiz ancak Avrupa tarafı böyle değil. Ve yapay zeka konusunu ciddi anlamda ıskaladılar, kaçırdılar. Bu birazcık İstanbul'un fethi döneminde Roma'da melekler kadın mıydı erkek miydi tartışmalarına benziyor. Dünya yapay zekaya fokuslanmışken, odaklanmışken Avrupa kendi iç konularına çok fazla döndü. Ukrayna konusuyla çok fazla meşgul oldu ve burası gözden kaçtı. Zaten bunu Lagarde da dile getirdi sanıyorum iki önceki toplantısında.
Yapay zeka konusunu ıskaladık. Buradan sonra açığı kapatmamız çok kolay olmayacak gibi bir ifade geldi oradan. Ama bana sorarsanız o açığı kapatmak artık mümkün değil. Çok ciddi yol kat edildi. Avrupa yeni trendi kaçırıyor. Eski trendde de sahip olduğu pazarlar yavaş yavaş elinden kayıp gidiyor. Zaten otomotiv tarafındaki şirket kayıpları, satışlarla Çin tarafına olan kayıplar belli bir kısmını elinden almıştı. Ancak elektrikli araçların da hayata geçmesiyle birlikte otomotiv pazarındaki pastadaki payını günden güne kaybetmeye başlıyor. Öte yandan nüfusu yaşlanmaya devam ediyor. Sosyal güvence tarafındaki sorunlar daha yüksek sesle dile getirilmeye başlandı. Emeklilik yaşı zaten yüksek seviyelerde, 67-68'li yaşlardan bahsediyoruz Avrupa ülkelerinde. Ancak ortalama ömrün 75-76 yıllara geldiği bir dünyada, bir Avrupa'da, hatta 80'lere geldiği bir Avrupa'da bu seviyelerin biraz daha yukarı çekilip çekilmemesi tartışılıyor. Bir önceki Almanya seçimlerinde de en önemli gündemlerden biri buydu. Avrupa'nın öncelikle bunu çözmesi gerekiyor. Bir yüzyıl öncesinde sömürgelerle bunu bir noktaya kadar çözebilmişlerdi. Yeni çağda ne yapacaklar? Bu hikayeyi nasıl yönetecekler? Ciddi anlamda merak konusu.
Salih Bey, çok teşekkür ederim yayına değerli katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bulls Portföy Finansal Analisti Salih Oğuzhan Sever'le birlikte konuştuk. Elbette Avrupa tarafı da yine ABD tarafı gibi karışık ama birazcık daha orada Fed'e göre en azından ECB tarafından bir okuma yapacak olursak Fed'e kıyasla birazcık daha siyasi kargaşadan uzak, birazcık daha rasyonel kararların alındığı bir ortam var. Ama yine de 2026'da nasıl bir ekonomik tablonun şekilleneceğini hep beraber göreceğiz. Şimdi bir araya gidelim, saat başına kaldığımız yerden devam edeceğiz.